Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed faiz kararı ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ara seçimler piyasaları etkiledi. Fed'in faiz politikası sonrası düşüş yaşayan altın fiyatları, ara seçim öncesinde yaşanan dolar endeksindeki geri çekilmeden dolayı yükselişe geçti. Söz konusu hareketlilik nedeniyle Türkiye'de altın fiyatları dün %3 değer kazandı. 8 Kasım sabah saat 08:10'da 990 liradan işlem gören gram altın gece saatlerinde 1026 liraya kadar çıktı. Gram altın şu sıralarda %2,6 primle 1020 lira seviyelerinde bulunurken, altının ons fiyatı 9 Kasım sabahı 1711 dolardan değerleniyor. Yatırım araçlarında baskılanmanın yaşandığını dile getiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu hafta boyunca yükselişlerin devam edeceğini söyledi. Perşembe gününe dikkat çeken İslam Memiş, gram altın için beklenen seviyeyi söyledi. Perşembe günü açıklanacak işsizlik verisinin önemli olduğunu kaydeden İslam Memiş, 6 aydır baskılanan ve manipüle edilen emtialarda yükseliş yaşanacağını söyledi. İslam Memiş, gram altında yeni zirve için tahminini 1060 lira olarak açıkladı. Dolar karşısında tüm emtiaların değer kazanacağını söyleyen İslam Memiş, doların uluslararası piyasada değer kaybedeceği öngörüsünde bulundu. Piyasalara ilişkin çarpıcı bir değerlendirme yapan İslam Memiş, soyun yılı diyerek yatırımcıları uyardı. Özellikle altın ve gümüşte baskılanmanın olduğunu ve stokçuluğun başladığını belirten Memiş, bakın neler söyledi. Altın ve gümüş tarafında yükselişin henüz başlamadığını söyleyen İslam Memiş, Twitter hesabından çarpıcı bir paylaşım yaptı. Dolar karşısında diğer emtiaların değer kazanacağını geçen günlerde açıklayan Memiş, bu defa soyguna dikkat çekti. Memiş Twitter hesabından, bugün piyasalarda soygunun nasıl olduğuna şahitlik ediyorsunuz. Umarım bu yıl için neden soygun yılı dediğimi anlamışsınızdır. Altın ve gümüş tarafında daha yükseliş başlamadı. Gram altında 1200, gümüşte 16 lira seviyeleri kırılınca yükseliş başladı derim. Sözüm öyleydi, paylaşımında bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalarda son zamanlarda meydana gelen dalgalanma ile gram altında ve diğer yatırım araçlardaki yükseliş beklentilerini, yatırım tavsiyelerini zaman zaman YouTube'da videoda yayınlıyor. İslam Memiş, yeni açıklamalarını TV100'de Kasım ilk haftasında borsa, dolar, altın, kripto paradaki beklentileri yazdı, Perşembe günü için uyardı.
İslam Memiş'ten zam uyarısı. 2023 gelmeden bazı tedbirler almak gerekli dedi, tek tek sıraladı, bunları yapın. İslam Memiş'ten tedirgin eden altın tahminini yakında açıklayacaklar diye açıklamıştı ve önümüzdeki birkaç haftaya işaret ederek Memiş, gümüş tarafında yeni rekorların yaşanacağını söyleyip yatırımcıları üstüne basa basa uyardı. İslam Memiş yeni açıklamalarda bulundu. Yazdıklarının yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in köşesinden öne çıkan bilgiler şöyle. Cuma gününü altının ons fiyatı 1681 dolar, gümüşün ons fiyatı 20,85 dolar seviyesinden tamamladı. Altının ons fiyatı %3,20, gümüşün ons fiyatında %7,09'luk yükseliş yükselişin devamı açısından önemliydi. Bitcoin %4,45'lik yükselirken paritelerde %2 primli kapandı. Dolar endeksi 110,65 seviyesine geriledi. 6 aydır manipüle edilen emtia, pariteler ve kripto paraların bu hafta yükselişini sürdüreceğini öngörüyorum. Ancak Perşembe gününe dikkat. Çünkü Perşembe günü Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi açıklanacak. Geçen ay %8,2 açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi beklentinin üzerinde gelmişti. Perşembe günü %8 olarak açıklanması bekleniyor. Yurt içi piyasalarda ise Perşembe günü işsizlik verisini takip edeceğiz. Altın, gümüş, pariteler ve kripto paralarda dip seviyelerin görüldüğünü düşünüyorum. Bundan sonraki süreçlerde yeni bahaneler ile yükselişler göreceğiz. Takip edeceğim yeni zirveler. Gram altın, ekranlarda 1.004, kapalı çarşıda 1010 lira seviyesinden kapanış yapan gram altın, 1038 lira seviyesinin üzerindeki kapanışını yeni zirve olarak 1060 lira olarak belirleyebilir. Ons altın, 1681 dolar seviyesinden kapanış yapan altının ons fiyatı, 1698 dolar seviyesini yukarı yönlü kırdıktan sonra 1715 dolar seviyesine kadar yükselebilir. Gram gümüş, 12,47 lira seviyesinden kapanış yapan gümüşün gram fiyatı, 13,05 devamında 13,60 liraya kadar yükselişini sürdürebilir. Ons gümüş, 20,85 dolar seviyesinden kapanış yapan gümüşün ons fiyatı, 22,35 dolar seviyesini devamında 22,80 dolar seviyesine yükselebilir. Bitcoin, 21.157 dolar seviyesinden haftayı tamamlayan Bitcoin 22.000 dolar direncini kırabilir, yükselişini 23.500 dolar seviyesine kadar sürdürebilir.
Dolar endeksi 110,67 seviyesinden kapanış yapan dolar endeksi 109,50 devamında 108,50 seviyesine gerileyebilir. Bu hafta Türk lirası ve borsa tarafında pozitif ayrışmanın devam edeceğini, piyasaların haftaya moralli başlayacağını görebiliriz. Toparlayacak olursam, bu hafta dolar karşısında her şey yükselirken, dolar uluslararası piyasalarda değer kaybeder. Dolar, Türk lirası kuru bir ayın en düşük seviyesine gerilerken, altın fiyatları da haftanın ikinci gününe düşüşle başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Perşembe günü açıklanacak olan Ekim ayı enflasyon rakamına odaklanan piyasalar 8 Kasım Salı gününe hareketli başladı. Peki dolar kuru bugün kaç Türk lirası? Ons altın ve gram altın fiyatları bugün ne kadar? İşte detaylar. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi sonrası Fed'in agresif faiz artırımı politikasına son vereceği beklentileri ile 1682 dolar, ons direncinin üzerine çıkan spot altın fiyatı dün buradan başlayan satışların etkisiyle bu sabah da geriliyor. Spot altın fiyatı bu sabah %0,30 aşan düşüş ile 1668,68 dolar, ons seviyesini gördü. Şu sıralarda da 1669,22 dolar, ons seviyesinde. Altının gram fiyatı ise bu sabah 993 liradan işlem görüyor. Dolar, Türk lirası kuru ise endeksin 110 seviyesinin üzerinde yeşilde bulunmasına rağmen bugün son bir ayın en düşüğü olan 18,43 lira seviyesini gördü. Kur sonrasında yönünü yeniden yukarı çevirirken şu sıralar 18,52 lira seviyesinde hareket ediyor. Doları bir yatırım aracı olarak görmediğini ifade eden altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, doların her ne kadar bir miktar daha değer artışları devam etse de dolar bir yatırım aracı değil bir ödeme aracıdır ve hem uluslararası piyasalarda hem yurt içi piyasalarda belli bir limiti tamamladı, dolardan uzak kalması gerektiğini düşünüyorum, dedi.